Mutfağımdan hepinize selamlar. Sibelden Tarifler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün karnabahar sevmeyenlere sevdirtecek muhteşem bir tarifim olacak. Başemel soslu fırında karnabahar hazırlayacağız. Bunun için şöyle öncelikle karnabaharımızı alalım. Ben orta boy bir karnabahar kullandım. Sizler daha küçük ya da daha büyük de kullanabilirsiniz. Evet, şöyle bıçak yardımıyla kesiyorum. Ve şöyle büyük parçaları ister ortadan ikiye isterseniz üçe bölün. Ya da daha küçük, daha minik olacak şekilde de hazırlayabilirsiniz. Ben uzun zamandır bu tarifi bu şekilde hazırlıyorum. Dediğim gibi boyutunu kendiniz ayarlayıp hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, karnabaharım bitene kadar aynı işlemi uyguluyorum. Evet, bütün karnabaharı doğrama işlemi bittikten sonra iyice yıkayıp süzgeçte suyunu süzdürelim arkadaşlar. Ve bir yandan tenceremizi ocağa alıp içerisine su ekleyip kaynamaya bırakıyoruz. Kaynayan suyun içerisine bir tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum. Makarna haşlar gibi tuz miktarını damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle biraz karıştırıp iyice yıkayıp süzdürmüş olduğum karnabaharları kaynayan suyun içerisine alıyorum. Evet, dikkatli bir şekilde suyun içerisine koyuyoruz. Evet, şimdi karnabaharlarımızı kaynamaya bırakacağız. Önce şöyle kaşıkla biraz karıştıralım. Evet, bu şekilde kaynamaya başladıktan sonra 10 dakika haşlanması yeterli olacaktır. Çünkü fırında da pişeceği için 10 dakika kaynaması, haşlanması yeterli oluyor arkadaşlar. Daha yumuşak kıvamlı severseniz haşlama süresini uzatabilirsiniz. 10 dakika haşlanması bence yeterli oluyor yani. Dediğim gibi bunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Evet, karnabaharlarımı haşladım ve iyice süzdürdüm. Şöyle bir borcam kullanacağım. Ben kare borcam kullandım. Yuvarlak borcamda ya da farklı kalıplarda da hazırlayabilirsiniz. İyice suyu süzülmüş karnabaharları borcamın içerisine aldım. Daha sonra şöyle kaşık yardımıyla düzeltiyorum her yerini. Daha düzgün olması için. Bir yandan da başemel sosumuzu hazırlayalım. 1,5 yemek kaşığı tereyağını tavamın içerisine aldım. Üzerine 2 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyeceğim. Elinizde tereyağı yoksa margarin de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, sıvı yağı da ekledikten sonra yağımızın erimesini bekliyoruz. Ve eriyen yağın içerisine un ilave edeceğim. 3 yemek kaşığı un ekliyorum arkadaşlar.
Evet, unumuzu ekledikten sonra tahta kaşık yardımıyla ya da spatula ile unumuzu hafif kokusu çıkana kadar güzelce kavuruyoruz. Bu aşamada dikkatli olmamız gerekiyor arkadaşlar. Un çok çabuk yanabiliyor. O yüzden kontrollü bir şekilde kavuralım. Unumuzun kavrulduğunu nasıl anlarız? Rengi açıldıktan sonra kavrulmuş kıvama gelmiş olması gerekiyor. Evet, bu şekilde bu rengi alması yeterli arkadaşlar. Dediğim gibi yakmamaya özen gösterin. Evet, tam olarak bu kıvama geldikten sonra şöyle kaşığı bırakıp çırpıcıyı aldım ve yavaş yavaş süt ekliyorum. Evet, bir yandan da karıştırmaya devam ediyorum. Ve tekrar yine sütümü ilave ediyorum. Toplamda 3 su bardağı süt ekliyorum arkadaşlar. Evet, başamel sosumuz kaynamaya başlayana kadar ve kaynayana kadar iyice bu şekilde çırpıyorum arkadaşlar. Kıvam alana kadar kesinlikle bırakmıyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz. Evet, yavaş yavaş kıvam almaya başladı. Şimdi içerisine tuz ekleyeceğim. Tuz ve baharat ekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle tatlı kaşığın ucuyla tuzu ekledim. Biraz pul biber ve biraz da karabiber ekliyorum. Bunlar damak zevkinize kalmış. Daha az ya da daha çok kullanabilirsiniz ya da tuz harici baharat kullanmayabilirsiniz. İyice şöyle karıştırıyorum arkadaşlar. Bakın zaten tam olarak kıvama geldi. Evet, başamel sosumuzu ocaktan alalım. Hazırlamış olduğumuz haşlanan karnabaharların üzerine eşit bir şekilde dökelim. Evet, her yerine gelecek şekilde döküyorum. Daha bol başamel sos isterseniz miktarını arttırabilirsiniz arkadaşlar. Ben 3 yemek kaşığı un, 3 su bardağı sütten hazırladım. 4 yemek kaşığı un, 4 su bardağı süt şeklinde de hazırlayabilirsiniz. Ve üzerine şöyle rendelenmiş kaşar peyniri ilave ediyorum. Daha güzel kızarabilmesi için her yerine eşit şekilde döküyorum. Önceden ısıtılmış 200 derecelik alt üst ayarda karnabaharlarımızı pişirdik arkadaşlar. Şöyle bıçak yardımıyla keselim. Dilimlerini tamamen size kalmış, daha büyük ya da daha küçük hazırlayabilirsiniz, kesebilirsiniz.
Gerçekten dediğim gibi karnabahar sevmeyenleri sevdirecek harika bir tarif. Muhteşem bir tarif arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle servis tabağıma da alarak göstereceğim. Kıvamı, dokusu, lezzeti harika bir tarif. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Merak ettiğiniz sorular varsa yorum kısmına yazarak bana sorabilirsiniz. Bir sonraki tariflerim ve videolarımda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.